Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün bilmeceli sulu balon challenge çekiyorum. İkinci bölümün arkadaşlar. Bana bilmeceler sorulacak. Ben de bu bilmeceleri bilemezsem kafamdan balon patlatacaklar ve sulu mu gelecek, susuz mu gelecek bunu bileceğiz. O zaman başlayalım arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Şimdilik Ecrin'in bilmeceleri geliyor. Kolu var, ayağı yok. Karnı yarık, canı yok. Ne olabilir acaba?
Aklıma hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Patlayacak gelsin.
3, 2, 1.
Ay,
Var mı cevap?
ben soruyorum.
Cevabı ceketti.
Ceket. Of, çok korkuyorum.
Evet, seç bir tane rengini.
Ben mavi seçiyorum.
Mavi.
Evet. Çok heyecanlıyım.
Bakalım. Boş mu dolu mu?
Kesin dolu. Ay.
Au! <laughs> Hemen havlu veriyoruz.
Havluya bile gerek yok. Öbürkü videodan ben daha çok ıslandım.
Evet. İkincisi geliyor. Hazır mısın?
Var ya ben bittim bu videoda.
Havlu yanında kalsın bence.
Bence de ben onu soyulacağım.
Masaya koyma, masaya koyma.
Evet, ikincisi geliyor.
Evet.
Ben giderim, o gider, içimde tık tık eder.
Kalp mi?
Evet, doğru. Şimdilik sudan yırttın. Hadi bakalım. Üçüncüsü geliyor. Suyu tuzlu içilmez. Vapursuz hiç gidilmez.
Deniz.
Aferin be, maşallah.
<laughs>
Evet, üçüncüsü geliyor. Pardon, dört. Kediler üniversitede hangi bölüme gider? Hadi bakalım. Kediler üniversitede hangi bölüme gider?
Unuttum. Şey. Unuttum.
3, 2, Kediler üniversitede hangi bölüme gider?
Hayır.
1.
Psikoloji.
Evet, doğru. Psikoloji. Evet, diğeri geliyor. En temiz böcek hangisidir? En temiz böcek hangisidir?
Osuruk değil o belli.
3.
Hamam mı? Hamam.
Evet, doğru.
Ben şu an sallıyorum arkadaşlar.
Hamam böceği en temiz böcek. Peki tavukların en sevdiği ülke hangisidir?
Mısır.
Oo, bunu hemen bildin. İçeceklerin atası hangisidir?
Limonata.
Vay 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 vay.
Ben direkt biliyorum arkadaşlar. Sallıyorum. Ay.
Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Bunu bilemeyeceksin bence.
Hiç bilemedim bunu.
3, 2, 1, 0.
Bulamadım.
Tren. Evet, seç rengini.
Ben tekrardan mavi diyorum.
Havluyu bana ver, su gelirse.
Mavi diyorsun. Evet bakalım.
Kesin dolu, kesin.
Ecrin havlu da ıslanır.
Havluyu kenara tut. Aha, bu da boş çıktı. İyisin, hadi bakalım. Şansın yerinde.
Evet, maviye <laughs> güveniyordum arkadaşlar. Burada da Çağla var.
Evet, diğeri geliyor. Kuyruğu var, at değil. Kanadı var, kuş değil.
Tilki.
Hayır. Kuyruğu var, at değil.
Sincap.
Kanadı var, kuş değil. Bilemeyeceksin.
Tavşan mı?
Hayır. 3, 2, 1.
Kunduz mu?
Hayır, 0. Balık olacaktı. Evet. Rengini seç bakalım.
Balık mı? Şu yeşil.
Bu yeşil.
Evet, bu yeşil.
Emin misin?
Evet. Kesin dolu, kesin dolu,
Geliyor. Geliyor.
Havluyu ver.
kesin dolu. Çok korkuyorum. Arkadaşlar.
Huu.
Ha, yine bir şey çıktı.
Boş çıktı.
Şu anda sadece ıslandım.
Şu an iyi gidiyorsun bakalım.
Evet.
Evet, diğeri geliyor. Kolları var, başı yok. Gözleri var, kaşı yok.
Ne?
Kolları var, başı yok. Gözleri var, kaşı yok.
Kuş mu?
3, 2, 1, 0.
Kuş mu? Yok.
Gözlük olacaktı. Evet, seçiyoruz rengimizi.
Havluyu ver, havluyu, havluyu.
<laughs> Rengim benim kırmızı.
Kırmızı.
Hep buradan görüyorum arkadaşlar. Bu dolu, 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 dolu,
Kırmızı olsun, 5 kuruş fazla olsun.
Ay.
Havlun hazır mı?
dolu, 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 dolu.
Havlun hazır mı? Geliyor.
Gördüm, dolu, gördüm, dolu, gördüm.
Oo, bayağı bir doldurmuşlar bunu ya. <laughs> Havluyu ver, havluyu.
Baba sen doldurdun.
Ay, şunun başına koy. Ay, bana bile geldi.
Bu sırılsıklam oldun ya.
Of, havada soğuk arkadaşlar şu an. Of, öbür videoda daha az ıslanmıştım ya. Tabii
Evet, diğeri geliyor. Hazır mısın?
hazırım.
Uzundur ip değil, ısırır köpek değil.
Uzundur, ip değil.
Isırır köpek değil.
Isırı. Kedi mi?
Hayır. Uzun.
Uzun. Demir.
Hayvandan bahsediyorum.
Hadi hayvan mı?
3.
Isıramaz mı?
Isırıyor. Uzun.
Aslan.
Uzun.
Zürafa.
Uzun.
<laughs>
Ya böyle uzun ya.
<laughs> Uzundur ip değil, ısırır köpek değil. 3, 2, 1, 0.
Kaplan. Tavşan mı? <laughs>
Yılan olacaktı.
Evet.
Yılan ısırır baba ya.
Evet, rengini seç. Isırıyor, ince uzun, ısırıyor ama köpek değil.
Ya. Uf.
Evet, rengini seç.
Rengim benim
Mor, pembe, sarı, yeşil.
şuradaki pembe.
Pembe.
Evet, o pembe.
Evet.
Dolu, dolu.
Havlu.
Doluysa
Al şunu ya, of ya.
<laughs> Geliyor, geliyor, geliyor. Sence dolu mu boş mu?
Dolu tabii ki de.
Patlamıyor da ha. Ay, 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 ay.
Patlamasın.
<laughs> Havluyu ver, havluyu ver hemen.
Denizden çıkmış gibi hissediyorum.
Evet, diğeri geliyor. Hazır mısın?
Hayır, değilim.
Ağzı var, odun yutar. Bacası var, duman tüter.
Evin bacası, baca mı?
çok kolay.
Baca mı?
Ağzı var, odun yutar.
Ağzı var.
Bacası var, duman tüter.
Mangal şeyi.
Hayır.
Hayır.
Köylerde olur.
Köyler, soba.
Evet, doğru.
Allah'ım sonunda bildim ya.
Evet, diğeri geliyor. Hazır mısın? Gökte gördüm bir köprü, rengi var yedi türlü. Yedi rengi var. 3, 2, 1, havada.
Bulut mu? Araba mı?
Havada böyle rengarenk.
Yedi rengi var. Gökte gördüm.
Gökkuşağı.
Evet. Evet, diğeri geliyor. Dam üstünde tıkır tıkır sanırsın halı dokur.
Ne? Hiçbir şey anlamadım.
Dam üstünde tıkır tıkır sanırsın halı dokur.
Hiçbir şey anlamadım.
3, 2, 1, 0. Fare tıkır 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 gider ya.
Hep dolular kaldı. Ben bittim. Buradan görüyorum. Şu kadar var.
Evet.
Şey var şey.
Rengini alalım. Rengini alalım Ecrin Hanım. Sarı çok sarı vereyim mi?
Rengim. Hayır.
Ne istiyorsun? Mor?
Pembe istiyorum.
Pembe. Ufağını gördün değil mi sen de var ya. Hadi neyse iyisin bak buradan belli oldu.
Arkadaşlar ufak bir kamera sorunu yaşandı ama şimdi tekrar hazırım.
Evet, hazır mısınız Ecrin Hanım? Evet, geliyor. Tavukların en sevdiği ülke hangisidir? Hadi bakalım.
Mısır. Mısır.
Mısır mı?
Evet.
Sen bir yerden tüy aldın galiba. Ya da cevapları bir yerden gördün.
Bir dakika, bu soruyu sormamış mıydık?
Sormuş muyduk bunu?
Evet sorduk.
Sormuştuk, sormuştuk, evet.
Ha. Evet, o zaman sorularımız bitmiş. Buradan herhangi bir renk seç bakalım. <laughs>
Ya sorular bittiyse balonlar nasıl bitmedi?
Balon bitmedi.
Hepsi dolu ya. En büyük var, bunu da sona saklamış.
Geliyor.
Yeşil, yeşil, yeşil.
Yeşil mi?
Evet.
Tam şey var şey.
Of Çağla ya.
Hazır mısın?
Hazırım. Değilim, değilim, değilim.
Yok, patlatma, korkma. <laughs>
<laughs> Çabuk ver şunu. Ağlıyorum şu an.
Çok kötü. Çok kötü durumdayım.
Evet.
Öbürkü videoda neden böyle olmamıştı?
En çok sevdiğin renk hangisi? Mordu değil mi seninki?
Hayır. Su yeşili ama su yeşili yok.
O zaman bir tane sarı vereyim sana.
Hayır baba ya. Uf, hep dolu.
Mor veriyorum o zaman.
Hayır.
Mor.
Hayır baba. Şu en küçük moru var.
<laughs>
Tabii onda da çok su.
Havlu ver havluyu.
Of ya Çağla.
Sen de hep dolları seçiyorsun ya.
Çünkü hep dolu kaldı.
Havlu çok ıslandı.
Emmiyor ya.
Başını saçını şey yap.
Havlu bile emmiyor artık, o kadar suluyum.
Çok mu ıslandın?
Arkadaşlar bence burada videonun sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen bakın bu kadar ıslandım. Bence gerçekten artık bir aboneyi hak ettim bence arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.